Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere pasif gelir yollarını anlatacağım. 10 maddeyle özetledim. En çok kazandıranları burada söyledim arkadaşlar. Öncelikle pasif gelir nedir? Pasif gelir neredeyse çok az emek ve sermaye harcayarak düzenli bir şekilde para akışı sağlayabilmektir. Sürekli olarak bir işte çalışmak değil, sadece az bir zaman diliminde ek kazanç sağlamak anlamına gelir. Her yerde anlatılan anket doldurma, video izleme ve benzeri kısımlar çok az da olsa ek gelir sağlayabilir. Ama bunun için uzun bir zaman aralığı ve çok fazla vakit ayırmanız gerekir arkadaşlar. Hazırsanız maddelere başlayalım. İlk maddemiz blog, internet sitesi, YouTube ve Twitch kanalı oluşturmaktır arkadaşlar. Bunlar ayrı ayrı anlatılması gereken konulardır. İzlenme sayıları, sayfa ziyaretleri dışında da bu bağlantılara reklam olarak ve satış ortaklıklarıyla kazanç elde edebilirsiniz. İsterseniz videoyu durdurarak veya sesimi kısarak bu kısımları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım yapmak, bu yatırımlar altın, ev, faiz, kripto para, temettü gibi örneklendirilebilir veya yapabilirseniz trade yaparak, yani alsat yaparak bu tür kazançlar sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu yatırım türlerinin hepsi ayrı ayrı incelenmesi, analiz edilmesi ve kendinize en uygun yolu seçmelisiniz arkadaşlar. Üçüncü maddemiz araç, iş makinesi, ev, oda ve herhangi bir eşya kiralamak. Elinizde bulunan kullanmadığınız araba, iş makinesi, kamera, fotoğraf makinesi, ev, oda gibi eşyaları kiralayarak veya diplomanızı dahi kiralayabilirsiniz. Pasif gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar için ayrı ayrı platformlar mevcuttur. Dördüncü maddemiz ikinci el eşya alım satımı ve ikinci el eşya satışı. Bu yöntemde isterseniz kullanmadığınız eşyaları satarak pasif gelir elde edebilirsiniz. Aslında bu yöntem pasif gelir etmenin en temel yoludur arkadaşlar. Hiçbir masrafınız olmadan kolay bir şekilde başlayacağınız hayalinizdeki işin temel maddi tutarını bu yolla sağlayabilirsiniz. Kazanç sağlayabilirsiniz. Buna Letgo, Zepramo gibi siteler örnek verilebilir. İkinci el eşya satış yapabilirsiniz bu sitelerde veya ucuza aldığınız ikinci el eşyaları veya bit pazarında aldığınız eşyaları, ürünleri kullanış hale getirerek, gösteriş hale getirerek ikinci el eşya satışı yine yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci maddemiz yine dördüncü maddeye benzer bir şekilde e-ticaret, dropshipping, FBA. Bu yöntemde dropshipping ayrı, FBA ayrı, belli başlı birkaç kısım vardır. Bunlar kısaca özetlenmek gerekirse dropshipping stoksuz e-ticarettir. Herhangi bir stok tutmadan sadece toptancıdan alıcıya ürün gönderme işlemidir. FBA ise Amazon kurduğu bir yöntemdir. Size bunlar toptancıdan aldığınız ürünleri veya elinizde bulunan ürünleri Amazon'un deposuna göndererek Amazon üzerinden satış yapmanızı sağlayabilen bir yöntemdir. Altıncı maddemiz online kurs. Bu yöntemde ise bildiğiniz gibi Udemy, Coursera gibi platformlarda yetkinliğiniz olan kısımlarda eğitim vererek ek kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci yöntemimiz freelancerlik ve danışmanlık. Bu yöntemler yine yetkinliğiniz olan alanlarda Fiverr, Beyonluk, Upwork ve freelancer.com gibi sitelerde yaptığınız işler veya danışmanlık ile ek kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci maddemiz fotoğraf, video, e-kitap ve müzik satmak. Bu yöntemde fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi seviyorsanız ve kitap yazmayı dahi seviyorsanız 5 sayfa, 10 sayfa gibi kısa şeyler de olsa satış yaparak ayrı ayrı platformları var bunların hepsinin, buradan ek kazanç sağlayabilirsiniz. 9. uygulama ve oyun geliştirmek. Bu yöntem ise bir miktar yazılım bilgisine ihtiyaç vardır ama bazı yazılımlar ve uygulama geliştirmek için elverişlidir ve bunları kullanarak da kendiniz küçük bir oyun veya uygulama geliştirebilirsiniz arkadaşlar. 10. ve son maddemiz sessiz ortaklık. Büyümekte olan firmalara ve güvendiğiniz şirketlere karlarına ve zararlarına maddi olarak ortak olmaktır. Firmanın hiçbir işe karışmadan sadece maddi destek sağlamak. Aslında borsadan bir firmanın hissesini almakla benzer. Bunları detaylı olarak araştırmanız gerekir arkadaşlar. Fazla iş yapmadan, fazla fiziksel güç harcamadan, vaktinizi harcamadan ek kazanç sağlamaktır. Ama unutmamanız gereken çok araştırmanız, incelemeniz, vaktinizin belli bir kısmını yine bunlarda geçirmeniz gerekir. Hepsinin gelir seviyeleri farklıdır. Farklı farklı gelirler sağlayabilir. Bu sizin çalışmanıza hazırsa çalışıyor iseniz de bırakmadan sadece ekstra kazanç olsun diye başlamalısınız. Herhangi bir işte çalışıyor iseniz, mesaili bir işte veya normal vardiyalı bir işte çalışıyor iseniz işinizi bırakarak kesin bu işlere girmeyin arkadaşlar. Bu işlere girmek için şu an kazandığınız gelirin üstüne kazanç sağlamanız gerekir. Her yöntem ayrı ayrı incelenmeli ve kontrol edilmelidir. Sağlıklı günlerde kalın, bol kazançlar sağlayın bu yöntemle arkadaşlar.
It's so hot, I ain't gotta fake. I can make the earthquake.